Evet arkadaşlar, size şimdi bir günümü anlatacağım. Genellikle hastanede uyanırım ve geceleri uyanırım. Genellikle. Neyse, e, şimdi şimdi şimdi. Şimdi birazdan eve gideceğim. Hasta olduğum için hastanedeyim. Zaten hastanede falan uyanmıyorum. Hasta olduğum için hastaneye geldim. Ama birazcık macera olabilir. O yüzden ne yapacağımı herkes iyi biliyor. Buradan atlarsam ölür müyüm ben? Hay anana avradına, belim kırıldı lan. Neyse. Of. Ananı yürüyemiyorum. Ah. Bas gaza. Ah. Neyse. Ondan sonra birazcık motor sürelim. Motor, motor, motor. Ya Yaşar benim hesabının adını değiştirdi. Yaşar dokuz yüz altmış beş yaptı. Yeni hesap açmış. Yaşar dokuz yüz altmış beşine sokayım. Yaşar'a da sokayım. Ben bu hesabı sileceğim ki yine. <laughs> Bu gerizekalı hiçbir şeye engel olamaz. Çünkü bu benim YouTube, YouTube telefonum. Buna el koyuyor. Açın lan kapıyı. Bekle, anahtarı unutmuş. Tamam. <coughs> Gece gece telefon izlerim. Sabah sabah video yükleyeceğim. Neyse ya, şu videoyu bilgisayarda bir editleyeyim. Bilgisayarda editlemiyorum ama bilgisayarda yapıyorum hiç gibi olsun. Ya da dur lan. Sabah mı editlesem ya? Kararsız kaldım. Sabah mı editleyeyim ya? La ben bu bilgisayarı kaldırmış mıyım? La bilgisayarımı kaybettim anne koş. Anne koş oğlum, bilgisayarını kaybetti. Kadının umurunda değil. Anne bilgisayarımı kaybettim. Neyse telefonunu editleyeyim bari. Ee, <laughs> İyi. İn lan aşağı. Hizmetçi salak. Hizmetçi, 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 hizmetçi. Neyse. Bir günde hizmetçimiz olmayı versin. Neyse arkadaşlar, ben uyuyorum. Sabah görüşürüz. Ama ilk önce üst kata çıkmam gerekiyor. İki katlı bir evde yaşadığım söylenemez. Beyler bakmayın. Bakmayın, uyuyacağım. Ulan bir tuvalete gideyim dedim. Hizmetçimiz geldi herhalde. Hemen inelim aşağı. Evet, hizmetçi gelmiş. Gir lan içeri. Gir. S L iki. Bu kadını yataktasın. <laughs> Yes falan yazacağım sadece. Çıldırtacağım onu. <laughs> Hizmetçi için çağırmadım. Ana avradınız. Ulan bir an mobizen gitti sandım valla. Ödüm koptu ya. Neyse arkadaşlar. Bir günümü böyle gördünüz. Gördünüz bir günümü. Ulan akşam hiç uyumadım. Neyse arkadaşlar, bir günümü böyle böylece gördünüz. Herkesi görüşürüz.